Ülkemiz ağır bir salgın sürecinden geçmektedir. Tüm yurttaşlar bu süreçten olumsuz etkilenirken en ciddi sıkıntıyı yaşayan kesimlerin başında esnaflarımız gelmektedir. Salgın döneminde 700 bin esnafın dükkanı kapanırken iktidar sosyal devlet olarak esnafa karşılıksız olarak tek kuruş yardımda bulunmamıştır. Bu süreçte dükkanı kapanan esnafın her türlü vergi, stopaj, sigorta, kira ve faturalarının devlet tarafından karşılanması taleplerimiz, borç içinde yüzen esnafın krediye rahat ulaşabilmesi için sicil affı çıkarılması önerimiz iktidar tarafından gündeme alınmamıştır. Esnafımız her geçen gün kötüleşen ekonomik koşullar altında ezilirken artık dayanacak gücü kalmamıştır. Ülkenin dört bir yanında her gün yüzlerce esnafın kepenk kapattığı, siftah yapamadan günü bitirdiği haberlerinin yanı sıra bir de borçlarını ödeyemediği, ailesini geçindiremediği için intihar eden esnaf ya da tezgahına el konulduğu için kendini yakan güvencesiz seyyar satıcı haberleri gelmektedir. TÜİK'in verdiği verilerine göre 2 milyon 616 bin esnafımız varken bu yıl hem pandemi hem de yaşanan ekonomik krizin etkisiyle 3035 bin esnafımız kepenk kapatmak zorunda kalmıştır. Geçtiğimiz Haziran'da 7222 iş yeri kapanırken bu rakam son 5 yılın bütün Haziran ayındaki en yüksek veri olarak kayıtlara geçmiş durumdadır. Esnafla beraber esnaf sayılan ama dükkanı olmayan pazarcılar, 500 bin kağıt toplayıcısı, 30 bin simitçi, 10 bin çiçekçi, 6 milyon kişi sokaklardan, 1 milyon gündelikçi işçi ise temizlikten geçimini sağlarken bu emekçiler de hükümet tarafından görünmemezlikten gelmiştir. İktidar bugüne kadar esnafın bir tek derdine çare üretememiştir. Esnafa sadece faizle kredi verilmiş, verilen kredilerin üzerine faiz eklenerek 3 ay süreyle ertelenmiştir. Tüm bu olumsuz tablo yetmezmiş gibi açlık ve yoksullukla karşı karşıya kalan, gıda paketlerine muhtaç hale gelen esnafa IBAN numarası gönderip bir de üzerine para istenmiştir. Saray hükümeti 8 ayda 510 milyar 418 milyon vergi toplamıştır. 26 milyar 400 milyon yurt dışından borç para almıştır. Merkez Bankası'nın 44 milyar 460 milyon liralık karını hazineye transfer etmiş, Merkez Bankası'na 66 milyar liralık kağıt bastırtmıştır.
Merkez Bankası'nın kasalarındaki 73 milyar 878 milyon dolarlık dövizi de satarak onu da kullanmıştır. Saray hükümetinin 2020 yılı ilk 8 ayında kullandığı para 1 trilyon 576 milyar 748 milyon Türk lirasıdır. Bu paradan esnafa bir kuruş yardım yapılmamıştır. İktidar bu 8 aylık süreçte tefecilere 91 milyar 614 milyon lira faiz öderken kendi esnafına karşılıksız olarak yardımda bulunmamış, üstelik esnafın borcuna da yeni faizler eklemiştir. Kara günde esnafımız çaresiz ve yalnız değildir. Esnafın her türlü derdi ve sorunu için Cumhuriyet Halk Partisi vardır. Genel Başkanımızın 6 Ekim Salı günü grup toplantısında dile getirdiği esnafımız için 17 talep başlıklı önerimizi bir kez daha seslendiriyoruz. 1. Acilen Esnaf Bakanlığı kurulmalıdır. 2. Esnafımız için sicil affı çıkarılmalıdır. 3. Esnafımızın kullandığı krediler faizsiz ve ödeme gücüne göre taksitlendirilmelidir. 4. Kiralarda stopaj kaldırılmalıdır. 5. Zincir mağazalar ve AVM'ler için yeni düzenlemeler yapılmalıdır. AVM'ler haftanın bir günü kapatılmalıdır. 6. Esnafın sosyal güvenlik primleri iş yerlerinin kapalı olduğu dönemde hazine tarafından karşılanmalıdır. 7. Esnaf salgın sürecinde haksız, insafsız cezalar yazılmamalıdır. 8. Devlet esnafa olan borçlarını ödemelidir. 9. Hijyen kurallarının sağlanması şartıyla kahvehanelerde oyun oynanmasına izin verilmelidir. 10. Küçük esnafımızın yanında çalışanların kısa çalışma ödeneği ile ilgili yaşadığı sorunların giderilmesi sağlanmalıdır. 11. Kamu kurumları iş yerlerinin kapalı olduğu sürece kiracısı olan esnafımızdan kira almamalıdır. 12. Ertelenen vergi ve sigorta primleri için salgın sonrasında yeniden yapılandırma olanağı getirilmelidir. 13. Esnafımıza yönelik icra işlemleri durdurulmalıdır. 14. Okul kantinlerinden bir yıl süreyle kira alınmamalıdır. 15. Servis işletmecilerinden alınan teminat mektupları iptal edilmelidir. 16. 6 milyon sokak esnafımız kayıt içine alınmalı ve güvenceye kavuşturulmalıdır. 17. Pandemi boyunca zarara uğrayan esnafa kira desteği sağlanmalıdır.
İçinden geçtiğimiz pandemi süreci sosyal devletin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermektedir. Başta esnaflarımız olmak üzere salgının olumsuz etkilediği tüm kesimlerde en kısa zamanda gerekli destek sunulmalıdır. İktidarın yapması gerekenleri çözüm önerilerimizde sıralanmıştır. Bu önerileri dikkate alarak esnaflarımızın sorunları giderilmelidir. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da ifade ettiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün garibanların, işsizlerin, emekçilerin, esnafın sözcüsü olmaya devam edeceğiz. Adıyaman kamuoyuna saygılarımızla.